İkrasu, hediyen geldi.
Çok ağır ama.
Gel bakalım.
Hadi açalım.
İkrasu, bu senin hediyen. Ne oldu tam ne olduğunu tahmin edebiliyor musun? Ne var içinde?
Bilmiyorum.
Sen çok istiyordun hani, diyordun bana hep diyordun ya, alın anneciğim al, anneciğim al diyordun ya.
Aa, içinde, içinde kutu var.
Evet, kutunun içinde ne var?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Aç.
Açmak mı istiyorsun? Sabırsızlandın mı?
Evet. Hadi açalım.
Tamam. O zaman açıyoruz. Ne olduğunu bilmedin mi içinde?
Evet.
Ama hep istiyordun. Anneciğim al diyordun, anneciğim al diyordun.
Ama unuttum istediğimi.
Unuttun mu? O zaman açalım, sürpriz olsun bakalım ne almışız sana. Aç bakalım.
Ben açamam ki bunu.
Ablası yardım et. Görünce çok sevineceksin İkrasu. Çok istiyordun. Aa, onu da açacaksın. Aç bakalım. Abla dur.
Sakin.
<gasps> Öyle olmaz İkrasu, dur abla yardım etsin. İkrasu çok sabırsızlandı. Aç bakalım ablası. Bakalım görünce beğenecek misin İkrasu?
Paketinde var.
Tamam, ve pek paketi de İkrasu açsın. Umarım beğenirsin İkrasu.
Evet.
Ver yırtsın böyle, yırt bakalım paketi.
Telefon.
<gasps> Telefon değil. Sen telefon kullanmak için küçüksün daha İkrasu.
Ama bak burada niye telefon var?
O, o ne biliyor musun?
Ne?
O tablet.
<laughs>
Tablet aldık sana. Aç bakalım, yırt bakalım. Sen telefon mu zannettin onu?
Evet, çünkü telefon arasında.
Ama sen küçüksün. Sen telefon kullanamazsın. Sana oyun oynaman için te- tablet aldım. Aç bakalım kutusunu. Ablası yardım et.
Dur ben açarım.
Çıkar böyle. Ama kırılır ama İkrasu, öyle olmaz. Ablası yardım eder misin?
Aa, ne çıktı içinden bir bak. Tablet. Koy şöyle kağıtlarını.
Hasan'ın tableti çıktı sanki. Hasan.
Beğendin mi hediyeni?
Aa, Angela.
Evet, beğendin mi hediyeni?
Oynayacağım Angela'yı.
Tamam. İçine güzel güzel oyunlar yükle, tamam mı İkrasu? Aç bakalım kediyi. <gasps> Aa, kedi varmış burada.
Ya bu tabletler böyle oldu. Neden böyle duruyor? Şimdi daha ışıklı oldu. Açılmıyor. Ah şu. Aa, al. Aa, büyümüş. Hadi banyo yapalım diye.
İkrasu ama anneye teşekkür etmedin.
Teşekkür ederim.
Yanağa bir öpücük. Oh. Artık oyununu oynarsın, tamam mı?
Tamam. Niye böyle durmuyor bu? Niye bu böyle durmuyor?
Nasıl duruyor?
Böyle duruyor. Hayır ama böyle durması lazım.
Onu abi yapar. Onu sana abi gösterir, tamam mı?
Hı. Belki de şeye basınca oluyordur öyle. Böyle. Aa, aa bak. Aa, yemek ye. İlk önce banyo yapmam gerek. Ha, yemek yiyeceğiz yemek. Banyomuzu yapmış. Var bir tane şeker. Bal çok lezzetlidir.
Sevdin mi hediyeni İkrasu?
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Tablet istiyordun değil mi sen?
Evet. Şeker ye şeker. Hop. Karnı doydu. Şimdi dans edelim. Dans edelim.
Evet arkadaşlar, İkrasu oyuna daldı. İkrasu, hadi sen oyununu oyna.
Tamam. Ses, ses nereden veriliyor? Ha.